Ben de sevgili konuklarımla onların üretimleriyle ilgili söyleşmeye devam ediyorum. Evet, Medea diyelim, <laughs> söz sende diyelim, evet.
Buyurunuz.
Evet, şimdi bu içerik değişiyor mu?
Hı hı. Bu şimdi hep sorulan bir şey.
Evet.
Şöyle ben...
Cem Yılmaz'a çok sordular. Her seferinde bu sene yenine getiriyorsun, bu sene yenine getiriyorsun.
Evet.
Aynı bela şu anda senin başında da var.
Yo, ben hep şunu söylüyorum. Ben hiçbir zaman şunu yapmayacağım. Yani bitti stand-up, ben köşeme çekiliyorum. Yeni bir şey yazıp 2 sene sonra tekrar yapıyorum. Ben bunu yapmayacağım. Ben şunu yapıyorum ama. Hikayenin iskeletini hep aynı koruyarak o hikayeye yeni şakalar ekliyorum. Bazen de bir şeyleri çıkarıyorum. Mesela bir 40-45 dakikalık içerik çıkardım. Onun yerine yeni hikayeler ekledim.
Belki o bizim çok güldüğümüz, hep arka eşe dosta tavsiye ettiğimiz içerikti.
Evet. Tabii olabilir, olabilir. Ama ben kendi içinde onunla oynamayı daha çok seviyorum. Böylece hep dinamik kalıyor. Ben de sıkılmıyorum. Tekrar gelen seyirciler de sıkılmıyor. O yüzden seyirci bu teveccühü gösterdiği sürece ben yakın bir sürede ben hani bitti bu, hadi yenisini onu da dijitale satayım falan öyle bir kafada değilim yani.
Peki sen ne zaman Serdar Ortaç kıvamına geleceksin? Yani bir an önce evime gitmek istiyorum, uyumak istiyorum ve ölmek istiyorum kıvamına. Ya sen hep kendini bu neşeyle geliştirecek misin? Yoksa benim gibi, Serdar Ortaç gibi, Teoman gibi bir...
Ben aslında benim içimde de hep bir emekli albay var. Sahnede de söylüyorum. Yani bu kişiliğimin dışında ben çok aşırı evcimen. Böyle evde oturayım, televizyonumu seyredeyim, kitabımı okuyayım.
Bu da Beyaz Öztürk'te de vardı. Önemli değil, bu değil. Ben ne zaman depresyona gireceksin diye soruyorum sana.
Ay girmeyelim ya, niye girelim ya?
Biz hep depresyon yani.
Ürettikçe girmiyorsun işte, böyle İngilizce yapayım, onu yapayım. Şimdi ikinci kitabım çıkıyor Aralık'ta, Aralık'ta inşallah.
Bir de onu çıkarıyorsun. Evet.
Evet, Küçük Ünlü Oyumu.
Yani başarıdan başarıya koşuyor. Bana da bu afakanlar bastırıyor bunun şeyi.
Ya başarı.
Yani yine başardı. Yani hani mesela Amerika'ya gittiğinde de bir kulüpte rezil rüsva olsaydı mesela insan olduğuna
Allah Allah. Bir şey söyle, bir şey söyle, bir kere
Bak nasıl korktu.
inanacaktım ama yalan, yalan, yalan.
oldum İngiltere'de, Londra'da. Londra'da oldum.
Şimdi beni mutlu etmek için söylüyorum.
Onu hiç paylaşmadım. Hiç paylaşmadım.
New York'tan önce. New York'tan önce o.
Evet, New York'tan önce. Yok, New York'tan sonra.
Sen nereden biliyorsun ayol?
Sonra.
New York'tan sonra ben Londra'da gösteri yaptım.
Aa. İşte bana başarısızlıklarını anlat.
Söyleyeyim, hemen söylüyorum. Başarısız hikayemi anlatıyorum.
Evet, evet.
Londra'da Türkçe gösterimi yaptım Türklere. Çok güzel geçti.
Evet.
Ondan sonra ben Los Angeles'taki çok güzel geçince havalandım.
Evet.
Dedim ki Londra'da da yapacağım dedim. Burası dedim corporate dünya.
İşte orada of, Allah'ın sopası yok anına
Ah.
Zaten 8 kişi vardı sadece.
geliyoruz. 8 kişi var.
8 Comedy Club bile değildi yani.
Nerede?
Ve o kadar kötü geçti ki ben
Bahçede, arka bahçede mi çıktın?
İşte dahalar çok tehlikeli.
tansiyonum düştü.
O dahalar var ya.
Arka bahçe gibi bir yer. Yani nerede olursa olsun çıkalım dedik.
Daha.
Ve mahvolduk yani gerçekten.
Ne oldu? Ne olur anlat. Çok, onu çok istiyorum.
Abi ne oldu? Mal gibi baktılar yani. <laughs> Şöyle 8 kişi.
Yani mallık onlarda mı sende mi?
Hayır tabii ki.
Keyfi yerine geldi gerçekten.
Hayır tabii ki kesinlikle.
Hayır, çok başarılı çünkü.
Hayır şöyleydi. Şimdi o da...
Hayır, o kadar başarıdan başarıya koşuyor ki. Şimdi de talk show yapacağım diyor. O da, onda da çok iyi. Her şey çok iyi.
Allah Allah.
Her şeyde çok iyi.
Ya estağfurullah sen çok tatlı olduğun için.
Hayır, ben çok tatlı değilim. Ben kıskanç, kötü niyetli, <laughs> arkadaşlarının başarısız olmasını isteyen bir adamım.
Londra'da çok kötü geçti ama o da çok güzel oldu.
O anları anlat istiyorum.
Anlatıyorum.
Nasıl, ne oldu?
Kimse gülmüyor. Herkes bakıyor.
Kimse gülmüyor. Sen o sırada ne düşünüyorsun?
Ben o sırada tansiyonum 2'ye falan düştü zaten. Hiç alışık olmadığım bir şey.
Hep bunu tansiyonla anlatıyorsun. Ben onu istemiyorum tansiyonla anlatmayı. Yani o anda kendine nasıl
Ölmek istedim, intihar etmek istedim. Mahvoldum,
Tabii senin
nasıl
bittim.
istediğin
acıdığını anlat.
Bankaya geri dönmek istedim.
Evet. Evet.
<laughs> O da bir kere oldu hayatımda. Yani o da ayaklarımı yere bastırdı.
Çünkü bunun, özür dilerim, şakayla beraber bunun izleyicimizle de paylaşılmasını istiyorum. Neden istiyorum?
Tabii canım.
Çünkü buradaki bu masanın etrafındaki herkes zaten çok başarılı.
Hı.
Zaten buradasınız. Yeni işlerinizle buradasınız. Geçmişteki bilmem ne işiyle değil. Herkes.
Hı hı.
Herkes yeni işleriyle burada. Büyük yankı uyandıran işleriyle burada. Arkasında uzun bir geçmişi, bir kariyeri, çalışması olan işlerle burada.
uzun kaybedilişlerle, uzun kaybedilişlerle gelen hikayesi işte.
Evet, yani onun için mesela senin biraz önceki anlatımın çok değerliydi konservatuvar konusundaki.
Hı hı.
Bizi izleyen insanlar da genç yaşlı kimse o.
Hı hı. Çok doğru.
Yani onlar da diyecek ki ya bunlar nasıl böyle doğuyorlar bir anda çiçek gibi pırlık diye açılmıyorlar herhalde, değil mi?
Evet. Öyle olmuyor tabii.
Öyle bir...
Ben şimdi dedim ya ikinci kitabım çıkıyor. Orada ismi Küçük Ünlü Uyumu. Bu son 5 seneyi ve ondan önceki böyle bazı çocukluğuma geri dönüşler var. Orada fiyaskolar diye bir bölüm var. Ara ara benim bu 5 senede yaşadığım fiyaskolardan bahsediyorum. Ve tüm samimiyetimle bahsediyorum. Şey gibi değil yani, başarısızlıklarınızı da işte benimseyin falan gibi bir şey değil. Bu yolda, hangi yolsa herkesin yolunda bir sürü başarısızlık var. Önemli olan o başarısızlıkları yaşarken de zaten o işi ne kadar sevdiğin, işte senin o suratına zamanında kapanan kapılar nasıl seni hırslandırdıysa onu pozitif bir şeye döndürmek önemli. İşte sen geldin benim stand-up'ıma, ben tamamen bankacılıktaki başarısızlıklarımla aslında dalga geçerek bir içerik oradan çıkardım.
Ama burada dönüştürme işte bu.
Evet dönüştürme.
Yani bu açıdan
Komedi zaten çok loserlıktan gelen bir şey değil mi yani? Hani başarısızlıktan gelen bir şey.
evet, hem o hem de sanat bu açıdan çok değerli.
Evet.
Yani bütün dünyadaki kötülükleri, yaraları, kişisel yaraları, başkalarının bize yaptığı fenalıkları onlara fenalık olarak dönüştürmüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Herkes gibi. Sanata dönüştürüyoruz. Başarıya dönüştürüyoruz. Sonra diyelim ki oyunculuk empati yaratıyor. Başka yaralananlarla, başka itilenlerle, başka ötekileştirilenlerle empatiye dönüşüyor bizde. Onları güzel canlandırabiliyor bu oyuncular. Sen kalkıp anlatımlarınla onları hep iyiliğe dönüştürüyorsun. Güzelliğe dönüştürüyorsun. Kahkahaya dönüştürüyorsun.
Kahkahaya.
Çok acı bir şeyi kahkahaya dönüştürüyorsun. İşte değerli olan bu. Senden o zaman anlıyoruz ki işte bu sanatçılar, bu masanın etrafında oturanlar, bütün masalarda oturan şu anda bütün sanatçılardan bir kötülük gelemez.
Hı.
Dönüştüren insanlardan, sanattan kötülük gelemez. Kimseye kötülük gelemez. Ne iktidara bir kötülük gelir, ne muhalefete kötülük gelir, ne insana kötü, ne devlete kötülük gelir.
Ya söylediği her şeyi iyi niyetle söylüyor insan. Evet.
Hiçbirisine kötülük gelemez. Bu çünkü bu insanın mesleği politika değil.
Evet.
Sanat, gösteri, şov işi, eğlence işi.
Evet.
Bir kere eğlence işi. Yani bırak hani sanat var mı yakma bilmem neyi bırak. Eğlendirme işine dönüştürüyor. Bir kere burada zaten empati yapmak zorunda. Yani oraya gelen kişinin kafası mı bozuk, memlekette bir sorun mu var, insanın bir derdi mi var, eğlenebilir mi, eğlenemez mi?
Tabii. Tabii.
Bu şu anda onun için çok saygı duyuyorum. Yani sanatçı şudur budur falan. Şu anda İstanbul'da, Türkiye'de, dünyada bütün herkes kim kimi eğlendirmeye çalışıyorsa canını vererek, bunun için bir
Tabii. Çok saygı. Kesinlikle.
Çok kıymetli.
şey öğrenerek, gitar çalmasını bilmem ne, balta fırlatmasını falan filan çok değerli bir şey yapıyor.
Bir de artık dünyada şöyle bir şey var. Artık herkes hikayesi olan insanları izlemek istiyor.
Bravo.
Yani şarkıcıysa da onun hikayesini bilmek istiyor. İşte o yüzden mesela şu an işte Karsu gibi, Melek Mosso gibi daha hikayesi olan insanlar. Artık insanlar sentetik oyuncu, sentetik şarkıcı, sentetik komedyen, bildik şakalar, onların hiçbirini istemiyorlar.
Bravo.
O yüzden destekleyeceksem de diyor ben. Zaten Türkiye'de yaşıyorum. Zaten kazancım belli. Zaten tiyatroların biletleri belli. Konserlerim. Ben gideceksem hikayesi olan birine gitmek istiyorum. Ve kendimi o hikayeyle özdeşleştirebileyim insanı alkışlamak istiyorum.
İlham verici olan.
Bir de bir şey var benim Kaan'da da gözlemlediğim bu.
İlham almak istiyorum, evet.
Yani hani ben daha önce onun programına katıldım, işte teşviki mesaimiz oldu. Aynı şey Hayko'da da herkeste var. Mesela Hayko'nun örneğiyle Kaan'ın örneği bence birbirine çok yakın.
Evet, benziyor.
Hayko şöyle, ben defalarca defalarca yani, burada yeri gelmişken yaptığın müzik, denediğin her şey çok hayranlık uyandırıcı ve çok üst düzey şeyler. Çünkü çok cesaret gerektiren şeyler ve sürekli de senin takipçin olmaya da devam edeceğiz hepimiz. Çünkü şöyle bir şey görüyorum ben. Hem Kaan'da hem sende hem sizde sanatın iyileştirici bir tarafı var. Diyor ki ben hırslıyım. Aslında hırslı değil, azimli. Çünkü hırs başkasıyla ilişkili bir şey.
Evet.
Sen başka birinin mesela başarısız olmasından ya da sen başka birinin başarısız olmasından mutlu olabilecek birisi değilsin. Okan burada bu provokasyonu yaparken aslında bir şeyi hatırlatıyor. Ben şöyle şöyle biriyim diye.
Tabii tabii.
<laughs> Çünkü ya neyse bunu sonra konuşuruz.
Yok, Okan abi de var o biraz ya. <laughs>
Program kapansın, Okan abi gönderelim.
Ben ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Anlatacaklarım var. <laughs>